YouTube Enfes Mutfak kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir hamurdan çeşit çeşit böyle kurabiyeler yapacağız. Ben çikolatalı, Hindistan cevizine bulanmış ve normal pudra şekerine bulanmış olarak yapmayı tercih ettim. Ama süsleme işleri tamamen tercihinize kalmış arkadaşlar. Bu hamurdan dilediğiniz şekillerde kurabiyeler yapabilirsiniz. Kıyır kıyır ağızda dağılan mis gibi kurabiyeler oldu gerçekten. Buyurun şimdi hep birlikte yapım aşamasına geçelim. Öncelikle yoğurma kabımın içerisine iki adet yumurtamı alıyorum. Ve üzerine bir su bardağı şekeri ilave ediyorum arkadaşlar. Bardak ölçüm iki yüz mililitre. Şimdi yumurtayla şekeri öncelikle güzelce bir çırpıyorum. Şekerin güzel erimesi için böyle biraz çırpıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yumurta ve şeker güzelce çırpıldı. Şimdi içerisine yine aynı bardak ölçüsüyle bir su bardağı dolusu sıvı yağ ekliyorum. Sıvı yağla da şöyle güzelce karıştırıyorum. Sıvı yağla da karıştırdıktan sonra şimdi içerisine bir paket vanilya ekleyeceğim. Vanilyamı ekliyorum arkadaşlar. Yine vanilyayı da şöyle yediriyorum hemen. Bakın şeker eridikçe daha da sıvılaştı. Ve yarım su bardağı nişasta ekliyorum. Hiç fark etmez. Buğday nişastası veya mısır nişastası. Şimdi nişastayı ekledikten sonra unu kontrollü ve dikkatli bir şekilde ekliyorum arkadaşlar. Unun bir kısmını ekledim gördüğünüz gibi ve o bir kısmın üzerine de kabartma tozunu döktüm. Şimdi unun kalan kısmını da döküyorum. Yaklaşık dört buçuk su bardağı kadar un kullandım. Ama her tarifimde söylediğim gibi e, bu kurabiye tarifimde de belirtmek istiyorum. Unun markasına ve kalitesine göre kesinlikle farklılık gösterebilir. O yüzden siz dört dört buçuk su bardağı arasını kontrollü bir şekilde ekleyin. Ben de dört buçuk su bardağı kadar kullandım ama siz yine dört su bardağından sonrasını dikkat edin lütfen. Kurabiye hamurunu az çok hepimiz tahmin edebiliyoruz. Böyle e, elinize aldığınızda ezilen, dağılan ama yumuşak, güzel bir hamur oluyor.
Şimdi ekranda da görüyorsunuz zaten arkadaşlar nasıl demek istediğimi. Bakın hiçbir şekilde ele yapışmıyor, kabıma yapışmıyor artık. Evet, şu şekillerde yaparak sizlere kıvamını göstermek istedim. Hamurumu güzelce yoğurdum. Hiç beklemeyeceğim. Direkt şekil verme işlemine geçeceğim. Hemen hamuru alıyorum. Ve böyle yuvarlak beze şeklinde hamur yapacağım. Daha sonra da bunu şerit haline getireceğim arkadaşlar. Ben e, şekil vermesi en kolay şekilleri seçtim. Eğer elinizde kalıp yoksa veya kalıpla yapmak istemiyorsanız bu şekillerde yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın şerit halindeki e, uzattım bunları. Şimdi şeklini vereceğim kesip. Şimdi böyle üçe kesiyorum. Bakın iki ucunu birleştirerek bu şekilde şöyle e, ne derler su damlası şeklinde şekiller verdim. Siz dilediğiniz şekli verebilirsiniz. Ama bu da oldukça güzel, e, göze hitap eden bir şekil gerçekten. Ben biraz daha böyle minik minik yaptım ama boyutunu sizler yine değiştirebilirsiniz. Eğer uğraşmak istemezseniz, ben sıkılırım bu şekilde derseniz daha büyük e, şekillerde yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve arkadaşlar şunu da belirtmek istiyorum. Bu hamuru fazlaca yoğurup kesinlikle buzdolabına, dondurucuya atabilirsiniz. İstediğiniz zaman çıkartıp tekrar yapabilirsiniz. Aslında kurabiye hamurlarının tümünü bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Hiç sıkıntı olmaz. Bir kısmını ben bu şekilde şekillendirdim hamurun. Şimdi tepsiye aralıklı olacak şekilde dizeceğim bunları.
Şimdi ikinci şeklime geçiyorum. Oldukça basit. Yine böyle şerit haline getireceğim ama bu birazcık daha kalın bir şerit olacak. Böyle un kurabiyesi yaparız ya, genelde un kurabiyesinin şekli o şekildedir. Hani o tarz yapacağız. Şöyle kalınca bir şerit haline getirdim. Üzerinde parmağımla düzeltiyorum. Şimdi yine bıçak yardımıyla böyle çapraz şekilde keseceğim arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Söylediğim gibi siz dilediğiniz şekli verebilirsiniz. Dilediğiniz kurabiye kalıplarını kullanabilirsiniz. Çocuklarınızla eğlenceli vakit geçirmek isterseniz bu kurabiye hamurunu yoğurup istediğiniz gibi şekillendirebilirsiniz. Şimdi yüz elli derece ısınmış fırına gönderiyorum arkadaşlar. Fanlı ayar, alt üst açık yüz elli derece. Bakın kurabiyelerimiz bir on on beş dakika içerisinde pişti. Kesinlikle kızartmıyoruz yüzeyini. Hemen böyle çıkartıyoruz. Şimdi ben benmari usulü çikolata eritmiştim. seksen gram çikolata kullandım. Ve kurabiyeler böyle hafif soğuduktan sonra şöyle uç kısımlarını eritmiş olduğum çikolataya batırıyorum arkadaşlar. Bir kısmını bu şekilde yapacağım. Bir kısmını çikolataya batırıp Hindistan cevizine bulayacağım. Bir kısmını da pudra şekerine bulayacağım arkadaşlar ben. Siz dilerseniz hepsini bu şekilde sade bırakabilirsiniz. Veya dilerseniz hepsini çikolataya bulayabilirsiniz. Çikolataya buladıktan sonra Hindistan cevizi olur, e, Antep fıstığı olur, fındık içi olur. Hepsini e, yapabilirsiniz arkadaşlar. Tamamen damak zevkinize kalmış. Bu işlemi bitirdikten sonra e, mutlaka bir iki saat dinlendirmemiz gerekiyor ki çikolataların donması için. Ben bir gece beklettim aslında. Akşamdan yapıp sabaha kadar beklettim. E, tabii ki donmuştu çikolatalar da bu arada. Kurabiye süsleme işlemlerim de bitti. Ben bu şekilde süslemeyi tercih ettim. Sizler de elinizde hangi, hangi imkan varsa, hangi şekilde istiyorsanız o şekilde süsleyebilirsiniz arkadaşlar.
Oldukça şık ve nefis görünüyor gerçekten. Yapımı da oldukça kolay ve az maliyetli bir kurabiye arkadaşlar. Hemen hemen hepimizin evinde bulunan malzemelerden oluşuyor. Yapacak arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun diyorum. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.